Ayaş yollarından açtım da geldim diye türküsü olan Ayaş ilçesinin Ayaş Beli mevkii bin yüz doksan beş metre yükseklikte. Çoğu bozkır, kısmi ormanları olan hoş manzaralı, seyir tepeli bir mekan. Çok güzel bir kulvar. Keyifle araba sürülen bir yer. Ve şimdi bollaşan, sıklaşan ormanları. Ve ilçenin girişi adıyla simgeleşmiş domates resimli. Adıyla simgeleşmesi domates pazarlarda Ayaş domatesi diye özellikle ismen zikredilerek, e, patenti alınmış bir üründür. Ve ilçenin artık giriş noktası. Ayaş ürünlerinin pazarlandığı bir de satış mağazaları var burada.